iki bin yirmi beş Motobike Fuarı'ndan tekrardan selamlar sevgili dostlar. R K S standına geldik ve R K S'de en çok dikkat çeken modellerden bir tanesi. Bugünlerde popüler olan V R S yüz yirmi beş.
Evet.
Doğru mu kardeşim?
Evet. Evet Murat Bey.
Ben bunu senden bir teknik özelliklerini, bilgilerini alabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki Murat Bey. Şöyle on dört buçuk beygir sıvı soğutmalı bir motorumuz.
Evet.
Şu an kuryeler için gözde bir motor.
Evet.
Nasıl derseniz hem kızak demiri var motorda.
Aha.
Özellikle şu şekilde ileri geri gitmesiyle, kızak demirin ileri hareket edip geri gitmesiyle ünlenen bir motor oldu.
Evet.
Artı koruma demiri geliyor ve bu motor A B S'li. Ön arka A B S mevcut.
Ön tekerde ve arka tekerde A B S mevcut.
A B S mevcut.
Arka bagaj kayabiliyor.
Arka bagaj kayıp giderliyor ya, kızaklı demiri en güzel avantajı.
Çok büyük bir avantaj.
Kuryeler için hiç masraf etmeden direkt çantasını buraya paketini koyup direkt motora binip devam edecek.
Evet. Başka böyle dikkat çeken bir özelliği sıvı soğutmalı.
Artı sıvı soğutmalı bu motorumuz. Tabii. Ve beygir gücü olarak da on dört buçuk beygiri size veriyor ve hissettiriyor. Yani bu motor kuryeler için inanılmaz derecede bir fiyat performans.
on dört buçuk beygir.
Ve fuara özel doksan bin iki yüz T L bu motorun fiyatı var. Güncel fiyatı fuara özel yetmiş sekiz bin T L'ye ve kredi kartına on iki taksit imkanı mevcut.
Arkadaşlar siz de duydunuz. on iki taksit yapıyorlar kredi kartına ve son günlerde popüler olan bir motor.
Tabii.
R K S'nin V R S yüz yirmi beş modeli. Fuardayız. Çok kalabalık. Elimizden geldiği kadar hızlı hızlı anlatmaya çalışıyoruz. Kardeşim de sağ olsun burada yardımcı oldu bana. Başka son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi son olarak söyleyeceğim şey alınabilecek en güzel motor bence.
Fiyat performans diyebilir miyiz?
Tam bir fiyat performans.
Evet, kuryeler için özellikle fiyat performans ürünü. Yedek ve par-, yedek parçasında herhangi bir sıkıntısında.
Yedek parçasında herhangi bir sıkıntı yoktur.
Evet.
Aynı gün içerisinde servislerimize götürdükleri sürece hiçbir sıkıntı olmadan gönül rahatlığıyla servislerimize emanet edebilirler motoru.
Çok güzel. Arkadaşlar R K S V R S yüz yirmi beş belki birçoğunuz biliyor, belki de birçoğunuz bilmiyor. Son günlerde popüler olan bir motosiklet. Kardeşim de sağ olsun beraber tanıtmaya çalıştık. Çok kalabalık olduğu için kısa kısa geçiyorum. Dostlar R K S standındayız. R K S S R K yüz yirmi beş var. Yine gençlerin merak ettiği ve en çok popüler olan motosikletlerden bir tanesi. Anıl kardeşim şimdi bunun hakkında bilgi verecek.
Merhabalar. Murat Bey, öncelikle S R K yüz yirmi beş R modeli başlangıç motoru olarak en ideal motorlardan bir tanesidir. Hatları olsun, görüntüsü olsun, racing sınıfında gençlerin gözdesi oldu bu motor. on dört nokta yetmiş beş beygir bir güç sarf ediyor bu motor. Ee, sıvı soğutmalı bir modelimizdir. Kombine fren sistemi mevcuttur. Siyah mavi, kırmızı, siyah kırmızı üç farklı renk kombinasyonu mevcuttur bu motorda.
Ekran olarak T F T bir ekran gelir bu ekranlarda. Ee, hararet göstergesi, hız göstergesi ve devir saatlerini tamamen net bir şekilde alırsınız. Oturuş pozisyonu olarak kullanabilecek racing sınıflarındaki en ideal motorlardan bir tanesidir. Dörtlü flaşörü, uzun kısa ve selektör farı mevcuttur. Alınabilecek en ideal motorlardan bir tanesidir.
Sen, kamerayı sana vereyim, ben bir de üzerine oturayım. Ee, şöyle bir üzerinde de görsünler.
Tamam.
Şöyle karşıdan alırsan. Şöyle. Arkadaşlar S R K yüz yirmi beş. Şöyle ben de üzerine oturayım. S R K yüz yirmi beşi sizlere göstereyim. Özellikle yeni motosiklet alacak arkadaşlar, yeni motosiklet sahibi olan arkadaşların e, en çok dikkat, en çok merak ettikleri, en çok dikkat çeken modellerden bir tanesi. Aşırı gürültü altında aşırı gürültü altında çekim yapmaya çalışıyoruz burada. İnşallah sesimiz güzel geliyordur arkadaşlar. Başka istersen bir tane daha model var, onu da tanıtalım. Ben tekrar kamerayı alayım Anıl kardeşimden. Anıl, bir model daha var tanıtalım demiştin.
Evet.
Hangisi kardeşim?
Bu da L T R modelimiz.
Hemen onu da göstereyim.
Bu motor da sıvı soğutmalı, on dört buçuk beygir, arka çanta, ekstra bu motorun en güzel özelliği sıvı soğutmalı oluşu.
Sıvı soğutmalı olması.
Bu sıvı soğutmalı oluşu Vespa tarzı muadillerin, Vespa tarzı modellerde
Renkleri de çok güzel. Pastel tonlar var. Renkler harika.
renk kombinasyonunda siyah, mavi ve sarı renk olmak üzere. Sarı renk ayrıca mat bir sarı.
Evet.
Daha da bir güzel bir vintage havası vermiş motora. Artı selesi bu şekilde baklava desenlidir. Daha güzel bir görüntü sarfı için iyi bir hale gelmiştir. Farlar tamamen leddir ve dijital ekran mevcuttur.
Şöyle hemen teknik özelliklerini de şuradan göstereyim. Arkadaşlar buradan durdurup bakabilirsiniz. Bu da R K S'nin L T R yüz yirmi beş modeli arkadaşlar. Şık, güzel bir motosiklet. Mat sarı rengi var. Arkadaşlar devam edeceğiz. Daha yine ilginç motorlar, güzel motorlar görürsem çekmeye devam edeceğim. Anıl, şu motor da dikkatimi çekti. Şu model S R K iki yüz elli.
O S R K iki yüz elli bu modelde şu an yeni çıktı. Q J motor üretimi R K S işbirliğiyle gelen bir model. Gerçekten Naked'ı Naked denilecek. Kafası ön taraftan hatları tamamen bir Transformers havası veriyor bu motor.
Çok yakışıklı duruyor.
Gerçekten çok şık bir motor oldu.
Gerçekten çok yakışıklı duruyor arkadaşlar.
Yaz sezonunda bayağı bir esip gürleyecek bir motor haline geldi. Bu motor da yirmi beş beygire tekabül ediyor. Sıvı soğutmalı ve gerçek anlamda güzel ve şık bir hatla sahip.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Motor bloğunu da.
Çift silindir mi?
Tek silindir.
Burada çift silindir yazmışsınız.
Bu başka bir modelin şeyini <laughs> koymuşlar.
Ben de baktım tek.
Kalabalıktan dolayı evet, kalabalıktan dolayı büyük ihtimalle etiketleri yanlış basmışlar.
Egzoz çıkışı tek. Evet.
Ama modelimiz tek silindirdir.
S R K S R K iki yüz elli S.
S R K iki yüz elli. Evet.
Naked bir motor arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Detaylı bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Aşırı derecede gürültü var. Çok kalabalık. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Sesimizin nasıl çıktığı hakkında hiçbir bilgimiz yok. Kardeşim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim Murat Bey.
Ben detayları çekeceğim. Biz konuşurken ekranda geçecek. Fuarı gezmeye devam ediyoruz ve sizlere yine dikkat çeken modelleri tanıtmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.